Dehbli kadınlar, bu video sizin için. Bugün size premenstrüel disforik bozuklukla dehbin birlikte nasıl yürüdüğünü anlatacağım. Ee, bu şöyle ilerliyor. Şimdi özellikle e, adet döngünüzden bir iki hafta önce daha sinirli, daha agresif, daha mutsuz, daha huzursuz hissediyorsanız bu çok doğal. Korkmanıza gerek yok. Hani e, çok böyle çığırından çıkıyorum dediğiniz noktanın bile çok mantıklı açıklamaları var. Şimdi dehbde zaten dikkat dağınıklığı, odaklanma problemi ve ani duygusal tepkiler görüyoruz. Premenstrüel disforik bozuklukta ise yoğun öfke, anksiyete ve depresif belirtiler yine var. Yani ne oluyor? İkiye katlanıyor değil mi bu? Ee, bu ne yapıyor peki? Duygusal dalgalanmalarımızı arttırıyor, odaklanmamızı iyice zorlaştırıyor. Günlük işlevselliğimizi çok ciddi bir şekilde etkileyebiliyor. Ee, bunun nedeni hormonların, özellikle östrojen ve progesteronun dopamin ve serotonin seviyelerimizi etkilemesi aslında. Bu nedenle biz bir iki hafta önceden daha düşük hissediyoruz ve daha gergin, daha öfkeli hissediyoruz. Ee, peki tedavisi ne olabilir? Bunu nasıl çözebiliriz? Tabii ki psikoterapi çok önemli ama gerektiği noktada psikiyatri desteğinden de kaçınmayalım. Bunu çekmek zorunda değilsiniz. Yani bu, bunu ilaç tedavisi ve psikoterapi ile çok rahat bir şekilde yönetebileceğimizi düşünüyorum. E, mutlaka bir psikiyatri uzmanına danışın. Kendisinin e, söylediği tedavi planını uygulayın. E, en önemlisi semptomlar adet döngüsüyle ilişkili olduğu için bu, bunu takip etmek çok önemli. Çünkü her kadının menstrual döngüsü farklı zamanlarda oluyor. Sizinkini takip etmeniz, yani takvime işlemeniz neyi neden yaptığınızı size daha iyi anlatabilir. Unutmayın, bu sizin suçunuz değil. Bu sadece biyolojik ve psikolojik bir süreç. Çevrenizde eğer dehbli bir kadın yakınınız varsa da lütfen biraz daha anlayışlı olmayı elden bırakmayalım. Sevgiler.